Arkadaşlar merhaba, bugün sizinle birlikte hassasiyet silahlarla falan nasıl yapıldığını hepsini göstereceğim. Bu emek için like atmayı unutmayın. Hadi bakalım. Arkadaşlar şu an ayarlarla başlayalım. Butonları özelleştire geliyoruz buradan. Ee, bakın bu silahımızın şeyi şöyle yapalım. Yapın bunu. Sonra bakın silah şeyinizi şöyle alıp bakın. Sürbün bu. Tamam mı? Hacım zaten bunlar tamam, şuraya koyarız. Kapı açmayı otomatik yapıyor. Bunu şuraya koyarız. Bunu bakın. Şöyle büyütün. Sonra dürbün tamam zaten. Büyüteceksiniz ki yakındır. Tamam. Kaydediyoruz arkadaşlar böyle. Hadi bakalım. Şimdi geçelim. Biz bunu nereden yaptık şimdi? Şuradan sıkıntı olmuyor size gördüğünüz gibi. Bunda sıkıntı olmuyor böyle. Bakın. Şunun için. Gördün mü? Adam yok olur böyle. Ben şuradan bir dürbünleri alayım arkadaşlar izninizle. Hadi bakalım. Joystick yapın yani. Şöyle. Dur. Joystick değil pardon. Her var ya, milleti yok edersiniz. Bakın mesela. Ha şimdi. M yirmi dört gibi bir silah var elinizde. Bunu direkt abi şöyle yapacaksın. Gördün ya adamı. Bakın bu tam size adam sıkarken şu an çeviriyorsunuz şu gözü. Böyle yaptığınızda gördünüz mü? Bu, bu inanılmaz önemli bir detay. Mesela mini gibi böyle bir silahlar var elinizde.
Ama tamam, geçtiniz ya. Böyle yapıyorsunuz. Gösterecek yer orayı. Sonra geldikten sonra taramalı silahınızla birlikte ee, şöyle taramalı silahınızla birlikte bakın şöyle yapın. Değiştir. Hasar verdik ya. Sonra geliyorsun. Bitti. Bakın. Tekrar gösteriyorum. Tamam, zaten öldü de adam. Neyse. Şöyle böyle de yapabilirsiniz. Sizin keyfinizde kalmış o ama yani bakın şöyle yaparsanız daha iyi olur. Mermi değiştirene kadar şöyle sağa sola şöyle şöyle yapın. Hadi silah. Her şeyi merak etmeyin. Ee, hadi bakalım. A V M S K S. Tamam mı? Bunun uzakta yakınını yakından şöyle gösteriyorum. Ya bir çılgınlık yapıp S K S em, A V M oynayayım dediniz. Yapacağınız şey şu arkadaşlar. S K S yerinizi alıyorsunuz. Şöyle bir alıyorsun hocam. Ölmedi ya adam. Bitti. Ya da kısa kesin diyorsanız. Okey. Bak biraz kenarında tutuyorsun şurada. Bakın ya da şöyle yapacaksınız. Tek kasında mesela böyle silahlarda da şunu yapıyorsunuz. Böyle yaptığınızda sekiyor, aşağıdan getirin. Şöyle aşağıdan bak. Bacağına tut. Bunu yedirme ihtimalini yeme ihtimaliniz çok az. Mesela Kar doksan sekiz düz giden silahlar. Ayarı. Bakın bunu şöyle yapıyorsunuz mesela. Kancı mancı yok mu ya? Neyse. Bakın şöyle geliyorsunuz ya. Geldiniz böyle pozisyondasınız. Durdunuz. Bunu yeme ihtimali çok yüksek zaten. Peki Kar doksan sekizde karbon. Karbonumuz atamazsınız. Yani çok zor ama atarsanız çok az gider hasar.
Çünkü böyle gidiyor bakın mermisi. Şöyle yapayım hadi. Görüyor musunuz bilmiyorum ama bakın. Dümdüz gidip bir anda iniyor. Böyle Roberto Carlos şeyi vuruşu gibi. Şöyle dümdüz gittiği için yani. Şimdi geldik taramalılara. Groza A U G. Bakın arkadaşlar. Groza mermisi fazla. elliliği takın buna. M dördünüz varsa M dörde takın ama. M dörde tak. Bakın Groza sektiği için bunu yapmanız çok zor. O yüzden buna A U G gibi silahlarda yapın. beş elli altılı. yedi altmış ikilerde çok zor oluyor. Böyle çok zor oluyor. Bakın böyle silahlar var. Sprey taktiklerini de göstereceğim bugün. Ha, Groza'da ne yapacağız derseniz eğer şu. Dur şu lazeri takayım. Ha, lazer almamışım, bir dakika pardon. Bakın şöyle geliyorsunuz, tamam mı? Buradan alıyorsunuz. Hileğini de kırarsınız ama adamın böyle. Böyle vuramaz arkadaşlar. Onun için çok zor olur. Yani bu taktiği de uygulayabilirsiniz. Sıradaki silahlar A K M yedi. Arkadaşlar bakın M yedi yüz altmış ikiyi göstereyim hatta. Uzaktan kaç vuruyor bakın. Kaç vuruyor değil mi? Daha uzaktan vurduğunuzda kırk dört vuruyor. Bunu yakından vurun. Yani bir ne olacak dersiniz ama daha çok hasar verdiği için ben böyle tercih ediyorum. Yakın dövüş silahları. yedi altmış ikilerde şöyle yapın. Ayağına nişan alın. Böyle böyle. Sizin yakın olsun ki sağ sol yapmanız. Böyle böyle yok edebilirsiniz adamı. Scarlet de A K M'de de aynı taktik. Yine. Dur şöyle bacağına.
Gördünüz mü? A K dibine girdiğinde mesela iki mermi de yok ediyor üç seviye kaskı. Yok ediyor. Tavsiye Scarlet altı x'i de sekmez. Sektirmeme. Yani böyle.
Yağ çözmesini kullanıp da ama mahvediyormuş hepsini.
M dört yüz on altıya geldik. Şimdi bu silah seken bir silah olduğu için böyle alıyorsunuz arkadaşlar. Tam şuraya. Sonra buradan patlatıyorsunuz, sprey geliyor. Gördünüz mü? Yani. Anlatmaya gerek yok. Scarlet'in altı x ama kafadan sonra sekmiyor. X otuz iki yine bakın. X otuz iki sekmediği için dümdüz gittiği için bunda şu yine eğip kalkma taktiği. Ama X otuz ikide sadece bu. Yani. Yani bunda şeyler de olacak. Ee, ekler. Ben eksiz yapıyorum. Arkadaşlar. Bunda tek yapacağınız şey şu. Bakın şimdi. M G'nin mermisini değiştir. M G'yi dokuz yüz doksan çekmeyi asla unutmayın arkadaşlar. Bir de size bir şey söyleyeceğim. M G bu arada yakın dövüşlerde olur. Ama uzakta kullanırsanız çok kötü olur. Bakın. altı x takıyorum mesela. Bakın. Gördün mü? Bak, uzaya doğru gidiyor. Ha, bunu altı x'e takıyorum mesela. Yine bayıldıksın da. Yani çok zor. M iki yüz kırk dokuz kullanmanız. Onun için uğraşmayın aga. Bunda yine yedi üç Üçten fazlasını takmayın ama. Bak. Bu onun dürbünsüz hali. Böyle yani. Dürbünsüz halini asla takmayın. Önünüzü göremezsiniz. Pardon. iki x takıyorsunuz. Buradan keyfinize bakın abi. iki x'le. Gördünüz mü? Bunu M G'de de kullanabilirsiniz. Makineli silahlarda. Şimdi P doksan. Geldik bu silahta yine ama çok yana gittiği için şöyle geliyorsunuz. Bakın iki de alayım. Ama sıkıntı olmaz çünkü bu silah sekmediği için bakın. Fazla sekmediği için rahatça bir silah oynayabilirsiniz. Gördünüz mü? Silah kalkanı önemli arkadaşlar. U M P Vektör. Gençler vektörü ya da lazerle direkt adamın kafasına oynayın. Ya da bakın. Adam bayıldı. Direkt kafasına oynayın. Kafasına oynayın. Oynarsanız pardon şey olur. Adam direkt bak değiştim yani. Bu otuz üçlü çok önemli. Bak kafasına oynayacağım şimdi bak. Bir göğsüne. Ben de game'i kaldırın. Bir tane yapıştırın. Ama mesela bunu uzakta kullanmamanızı tercih ederim. Eğer rank kasıyorsanız ya da şey yapıyorsanız. Lazer takın. Net lazer takın. Yine bak. Yenilmeme taktiği için bacağı nişan. Adam can basana kadar böyle vektörle de bitirebilirsiniz arkadaşlar. N iki bin ve Uzi. Tamam. Arkadaşlar Uzi holografik takın daha uzak gösterdiği için. Hayır.
Sıra altı x takmayın, önünüzü göremiyorsunuz. iki x'e bak takmayın. Böyle. Yakında mahveder bu silah. Böyle. Bir de şöyle girin arkadaşlar. Oynuyorsanız böyle böyle yapmayın. Bak bir anda üstüne şöyle yapıyorsunuz. Bak şimdi. Dur. Gördün mü? Silahla da şöyle de alacaksın bak. Bak. Şimdi canını azaltıyorsun. Sonra gelip on. Bak. Gördünüz. Böyle. Ee, tamam. Şimdi sprey atmalara geçelim. M yirmi dört A V M geliyor. Kaytan falan yani. Bir tane daha at. iki x'i ne yapacağız? X'imiz hazır. Holografik. Hazır. Hadi gidelim. Hadi bakalım. Şöyle mesela gidelim. Bakın. Böyle ikili atıyorsun. Adamın üstüne alırsan. Bundaki adamı bir tane yapıştırabilirsin. Direkt böyle alıyorsun. Şunu onu al diye. Al diye böyle yapıştırıyorsun mesela. Şimdi bundan sprey atamayacağımız için yani vuruşları göstermiştik. Bunun için A U G falan göstereyim. Hadi bakalım.
Avga bu arada sardım ben ya. Avga oynuyorum. Oynayacağım doğrusu. Hızımıza yetişemiyor böyle oyun mesela. Nasıl da. Ya öyle yapmanızı tercih fazla etmem ama siz bilirsiniz. Arkadaşlar A K M spreyi merak ediyor musunuz? Beni izleyin. Şöyle gidiyorsunuz arkadaşlar. Şöyle gidin. Git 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 git. Şöyle. Uzaktan adamlarla fight diyorsun uzak uzak. Şöyle. A K M böyle sektiği için şöyle başlıyorsun abi ama üç x takmayın. dört x. Bakın yerden gördünüz mü? Hasar yiyor. Hasarlar bayağı iyi. Bu A U G'a altı x takın ama uzaktan sprey atarsınız. O sizin sıkıntınız olur. Ha, A U G'la uzaktan çok sprey atamaz. Kendisi sekemeyen bir silah. Hassas, hassas bir silah. Hassaslara özel silah. Bakın şöyle. Al sana. Şöyle böyle. Gel bak gel gel gel. Diye bir silah böyle. Ha. Ha, hakeme de böyle yapacağım. Gel lan buraya. Ah. Ha, ne oldu? Ha, ne oldu? Diye bu bir silah. Mouse şöyle bir silah. Alıyorsun abi. Lazer takıyorsun. Sırtına basıyorsun. Tamam. Bak ileri gittirmeyeceğim. Bakın şöyle değmiyor. Ama altı x bakın. Olsa nasıl sekiyor yani. Hepsi aynı. Avgı tekliğe çekip böyle atmayı deniyorsanız yine seker. Hassas bir silah. Bir de çok da güçlü de değil yani. Tamam. A U G sevenlere laf etmiyorum ama yani o kadar da güçlü değil uzakta. Uzakta altını çiziyorum, uzakta. En güçlü silahlardan diyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Groza M dört. M dört sprey bilmeyen yoktur zaten. Şöyle.
Ee, şöyle geliyorsunuz. altı x ile işte. Şöyle mesela alabilirsiniz. Şöyle tekrar. Mesela gelin gidelim. X bana underground. Hadi gidiyoruz. Hadi bakalım gidiyoruz. Geldik. Şundan da. Hadi. Hadi. Böyle atabiliyorsunuz mesela. Ama iki x ile atamazsınız. Bak. altı x ile zor. Yani. Anladın mı? Biri değiyor, biri değmiyor. O da değmeyecek yani. Yani Groza ile yakında oynayacaksın. M G falan bunlarla sprey atmak yani saçmalık. Ama atacağım diyorsan illa ben yani atabilirsin ama dur. Öncelikle arkadaşlar ayarlarımız şöyle. bin doksan dört on dört değil de on dokuz olacak. on dokuz mu yirmi ya da bakın yirmi olmayacak ama. Yani yirmide kullanamazsınız. Çok zor. Bunun için ne kadar düşürürseniz o kadar iyi. Şöyle yedide. yedide kalmadı. yedi de değil, on tam ortası arkadaşlar. Planı buluta yükledim. Aşağı çektiğinizde böyle sekmeyen bir silah oluyor. Bakın mesela takıyorsunuz üç x'i Groza. Groza'nın kendi sağa sola gitmesi bak. yedi altmış ikinin özelliği bu zaten, yakın dövüş. Yani yakın dövüşten başka bir şey de kullanamazsınız. Yani çok zor kullanması. Tabii keskin nişancı olarak söylemiyorum da. Şöyle geldik. Gösterdim zaten bunları. Bunlarla dağıtmanıza gerek yok. Arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.